İnsan bunu gördüğünde anlıyor ki demek ya bu alem bir yani benim için değil ha, bir tek bana bakan ciheti değil. Ben zannediyordum hepsi ben işte biraz gezeyim tozayım filan keyfim için. Sen alemin içinde toz değilsin. İşin sana bakan veçi küçücük bir cihet. Sen Halık-ı Zülcelal'in rahmeti sana teveccüh ettiği için ehemmiyetlisin. Yoksa bu alemin hikmetini ne sen ne kimse idrak edemez. O kadar geniştir. Biz daha alemlerinin varlığından haberimiz yok. Nice şeyler bir hadisi kutsi'de var ya. Diyor Rabbi Zülcelal milyon alem yaratmışım ki her biri semavat ve arz gibi. Biri diğerinin varlığından haberi yoktur. Şu kadar fabrika, bir fabrika içindeyiz. Bu kadar çark çalışıyorsa burada önemli bir şey var. Bak geçen bunu şu kısmıydı. Bir arkadaşımız Allah razı olsun bunu gönderdi bu kitaplık için. Şurada bir yer var. Bu nedir? Çözemedim önce. Dedim ya bu ne işe yarıyor? Hele bir bakın fikri olan söylesin. Dedik şimdi bunu yapan adam hikmet sahibidir ki düzgün yapmış. Hikmet sahibi ise bunun da bir gayesi var. Desen ki bu boş bir işe yaramadı. Ya boş işi yapan hikmet sahibi olmaz. Hikmet sahibi olmazsa bunu yapamazdı. Bunu yapabildiğine göre demek ki bunun da bir gayesi var. Dediğimi anladınız mı? Yani bunu buraya koyuyorsa, eğer bu abes olsa böyle abes iş yapanı bunu yapamaz. Bunu yapabildiyse demek ki aklı var, hikmet var. O zaman da bu da bir hikmet içindir. Yani alemde bu nizamı, intizamı, sanatı görüyorsun. Bu ihtimamı, inayeti görüyorsun. Bu kadar masrafı görüyorsun. E ne oluyor? Peki burada ne oluyor? Ya o yıldız işte onlar döner öyle. Ne olmuş? Takılmış dönüyorlar. <laughs> Yani bu dönme dolap mı oluyor ya bu? Yani nasıl böyle bir abese hükmedebilirsin? Bu sanatı, bu hikmeti şey gördükten sonra. Anla ki senin bilmediğin, çünkü senin bilmen de lazım değil. Sen bu alemin maliki değilsin. Sen bir vazifen var seyir ve temaşa için, rububiyet-i ilahiyeyi anlamak için bu noktadan sana lazım olan kısımlar sadece öğretilmiş. Oldu mu burası? Demek şu hadsiz hareket, intizam içinde olan, şu hikmet içinde olan şu hareket, sani'in hikmetinin genişliğine bakıyor. Biz bunu baktığımızda deriz ki Rabbi Zülcelal'in ne kadar alemleri var, nasıl bir rububiyeti var, her alemin Rabbidir. Rabbul alemin diyor ya, alemlerin Rabbi. O alemi çoğul getirmesinin bir hikmeti de odur işte. Her bir yıldız bir alemdir. Her birinde neler yapıyor, neler ediyor daha bizim aklımız, hayalimiz almaz. İnşallah insan onun için ebede gidiyor.
O Rabbin bütün o hikmetlerini, alemlerini ebedi bir ömürde seyir ve temaşa edeceğiz. Ebedi ömürde işte bitmeyecek bir şeydir, işte bitmez. Burası sadece şey ha, ufak seyirde layık olanla olmayanı ayırt etmek içindir. Görmeyi bilen, gözü olan, kulağı olanı öbür tarafta daimi seyri alacak. Perdeyi açacak o zaman inşallah.